Ağır bir izmarit kokususun yüreğimde. Seni sönmeden basmamalıydım içime. Vay be, senin kadar kahpe çıkmadı acın bile. Bak hala hissedebiliyorum dokundukça nefesime. Ama seni görmek bile yetmiyor hissetmeme. Yani öyle bir gitmişsin ki kabullenmek değil bunun adı. İlla bir adı olsaydı sevda olurdu, aşk olurdu. Bu kadar acıyı avutacak bir bahanem olurdu. İlla ki bir adı olsaydı yüreğime bastığım izmarit değil, gözlerin olurdu. O zaman da bu kadar acır mıydı? Bilmiyorum. Gözlerinin yüreğimi teğet geçmek gibi tuhaf bir huyu vardı. Ama her geçişi ayyuka çıkarırdı düşlerimdeki kahve çekirdeği kokularını. Şimdi anlıyor musun neden sevmediğimi bu ağır izmarit ve anason kokulu akşamları? Gittin ya, acım bitti. Yani öyle kolaydı. Vay be, kahpeliğin bile bir onuru, bir raconu olmalı. Uzun lafın kısası, arkandan sövmek için bir bahanem olmalı. Bir daha duymayacaksam düşlerimde kahve çekirdeği kokularını ve yüreğimdeki izmarit yanıkları her dokunduğumda yakacaksa parmaklarımı, kusura bakma, kahpe diye anacağım adını. Yüreğimdeki izmarit yanıkları yaktıkça parmaklarımı, kusura bakma, kahpe diye anacağım adını. Kahpe diye anacağım adını.